Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 23 Eylül 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha sakin kalmaya çalışmalısınız. Yaklaşımlarınız konusunda değişiklik gösterme ihtimaliniz var. Dengeleri çok fazla zorlamamanız gerekmekte. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyi olacak. Kendinizi toparlamaya çalışın. Bugün finansal anlamda bazı olumlu gelişmeler yaşaman mümkün. Bu sayede güne rahatlamış ve özgüvenli başlayabilirsin. Fakat bu rahatlığın seni gereksiz harcamalar yapmaya itmemesine dikkat etmen gerekiyor. İleride ani gelişen durumlar karşısında maddi olarak zorluk içine girebilirsin. Bu yüzden elindeki kaynakları birikim yapmak için kullanmanı tavsiye ederim. Ayrıca akşamüstü partnerine vakit ayırmak isteyebilirsin. Bu sayede yaşanan problemleri çözüme kavuşturabilir ve aranızdaki bağı arttırabilirsiniz. Koç burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı daha abartılı bir dille ifade edebilirsiniz. Tüm sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturmak için doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Koç burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün çabalarınızın karşılığını almaya başlıyorsunuz. Mesleki anlamda adım adım toparlanacaksınız. Bugün maddiyatla ilgili konularda kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi her açıdan daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Etkin adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğinin siz de farkındasınız. Karmaşık durumların üstesinden gelmek için uygun zamandasınız ve bundan yarar sağlamanız gerekiyor. Bugün iletişim yönünden oldukça yoğun olacağın bir gün olabilir. Geçmişinde kırgınlık yaşadığın arkadaşlarınla buluşabilir ve aranızdaki buzları eritmek isteyebilirsiniz. Bu kırgınlıklar ne kadar fark etmesen de içten içe seni olumsuz duygulara sürüklüyor. Arkadaşlarınla arandaki sorunları çözmen bu negatif duygulardan kurtulup enerjini yerine getirmeni sağlayacaktır. Ayrıca bugünlerde yaptığın harcamalar konusunda dikkatli olmalısın. Finansal anlamda yaptığın plana uymaman seni ileride birçok sıkıntının içine sokabilir. Bu yüzden sana tavsiyem özellikle finansal konularda daha sistematik ve planlı hareket etmen olacaktır. Boğa burcu aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etme konusunda çok sorun yaşanmayacak. Karmaşık durumların üstesinden gelmek için tüm şartlar uygun. Yaklaşımlarınızı ona göre değiştirmeye çalışın. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha temkinli olmaya çalışın. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde olan iletişimizde beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Alınganlık gösterme ihtimaliniz var ve bu da sorunları beraberinde getirebilir. Anlaşılabilir olduğunuz ve daha sakin kaldığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Etkin adımlar atmaya çalışmalısınız. Bugün özellikle kariyer anlamında kafanda düşündüğün bazı radikal kararlar için adım atmak isteyebilirsin. Fakat bu kararları alırken aceleci davranmadığından emin olmalısın. Atacağın yanlış bir adımı geriye döndürmek seni epeyce zorlayabilir. Bu yüzden yaptığın planları gözden geçirip, ayrıntıları atlamadığından emin olman gerekiyor. Biraz sabırlı davranıp yaşayacağın gelişmeleri takip etmen senin yararına olacaktır. Ayrıca bugün gerginliğini arttıran insanlarla karşılaşabilirsin. Eğer imkanın varsa mümkün olduğunca bu insanlardan uzak durmanda fayda var. Kendini gergin hissettiğin durumlarda biraz soluklanıp, verdiğin tepkilere dikkat etmen gerekiyor. Bu sayede kendini daha büyük sıkıntıların içine sokmaktan kaçınabilir ve motivasyonunun düşmesini engelleyebilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınız karmaşıklık yaşamanıza neden olabilir. Sınırları yeniden belirlemek için uygun zamandasınız. Her şey için biraz daha beklemede kalın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmak sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, parasal koşulların değişim göstermesiyle beraber kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Toparlanmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kişisel öncelikleriniz doğrultusunda hareket etmekte sorun yaşanabilir. Her türlü sorunun üstesinden gelme yeteneğiniz var ve bu da istediklerinize ulaşma konusunda size fazlasıyla yardımcı olacaktır. Genel olarak daha sabırlı olmaya çalışın. Kendi kafanda düşünüp, planladığın fikirleri çevrendeki herkese anlatmaktan kaçınmanda fayda var. Bu fikirlerini planlayıp, gerçekleştirmek adına adım attığında çevrenle paylaşman, daha olumlu sonuçlarla karşılaşmana sebep olabilir. Yaratıcılığının arttığı bir döneme giriyorsun. Bu durumu kullanıp yeni projelere başlayabilir ya da elindeki işleri başarıyla tamamlayabilirsin. Bu sayede yaratıcılığının yüksek olduğu bu dönemi kendin için yararlı olacak şekilde kullanabilirsin. Ayrıca akşama doğru arkadaşlarınla yapacağın bir plan sayesinde yeni insanlarla tanışman mümkün. Bu durum aşk hayatında yeni sayfalar açmana sebep olabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda içinde bulunduğunuz durumlar sizi zorluyor olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Doğru olan ne ise ona yönelmeniz gerekmekte. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha kontrollü olmaya çalışın. Enerjiniz yüksek ve bu da hata yapabileceğiniz anlamına geliyor. Adım adım ilerlemeye devam edin. Bugün, parasal koşulları lehinize çevirme şansınız var. Odaklandığınız sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme konusunda zorluklar yaşanabilir. Anlaşılamadığınız noktalarda daha temkinli olmalısınız. İkili ilişkilerde var olan problemlerin kısa zaman içerisinde son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Bugün kendini yapmak istemediğin işler içinde bulabilirsin. Bu durum motivasyonunun ve enerjinin düşmesine sebep olabilir. İstemediğin işler karşısında net bir tavır takınman ve isteklerini dile getirmen senin için önemli. Bu sayede kendine odaklanmak istediğin işlere verebilir ve daha başarılı sonuçlar alabilirsin. Kendini ifade etmekten çekinmemelisin. Gerekirse kendini ifade etmek adına sert bir tavır takınabilirsin. Sana tavsiyem yaşayacağın bu olumsuz durumlar karşısında kendini gereğinden fazla üzmemen ve kendine güvenen bir tavır takınıp, isteklerin konusunda diretmen olacaktır. Ayrıca bugün net bir karar vermen gereken durumlarla karşılaşabilirsin. Analitik zekan sayesinde vermen gereken en doğru kararı bulmak senin için zor olmayacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha iyi hissediyorsunuz. İlişkiye yönelik adımlar atmak isterken pek sorun yaşanmayacak. Her şey daha da iyiye gidebilir. Aslan Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizi doğru anlamda yönetmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidecektir. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmamaya çalışmalısın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızla ilgili konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceğiniz bir gün. Kontrol sizde olduğu sürece istediklerinize adım adım yaklaşma şansınız da var. Bugün kendini yorulmuş hissedebilirsin. Fakat hedeflerine ulaşmak adına çalışman gerektiğinin sen de farkındasın. Bu durum haftanın yorgunluğunu bir kenara bırakıp, motive olmak için sana bir sebep sunuyor. Sana tavsiyem bugün kendini dinlendirmek için daha az tempolu işlerle uğraşman olacaktır. Bu sayede sorumluluklarını yerine getirirken, daha az stresli bir gün geçirebilirsin. Ayrıca akşama doğru sevdiğin arkadaşlarınla bir aktivite içinde bulunman, haftanın üzerinde bıraktığı gerginliğini atmanda oldukça yardımcı olacaktır. Kafandaki fikirleri yakın çevrenle paylaşmak sana farklı bir bakış açısı kazandırabilir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalı ve kendinizi ifade ederken abartıdan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmeye çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları yeniden belirleme şansınız var. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeleri zorlamamaya çalışın. Bugün, kendinizi maddi olarak daha bağımsız hissedebilirsiniz. Doğru noktalara odaklandığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken daha temkinli olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Her şeyin hemen olmasını beklemeniz sizi biraz zorlamakta. Yolunda gitmeyen şeylere odaklanmaya çalışın. Bugün karşına aniden çıkan fırsatlar gündeminde olabilir. İlk bakışta bu fırsatlar sana mantıklı gözükse de, bir adım atmadan önce aceleci davranmamanda fayda var.
Gelen teklif ve fırsatları daha fazla araştırman ve fikir sahibi olman gerekiyor. Tedbirli bir tavır takınarak, ileride karşılaşacağın sorunları engellemen mümkün. Ayrıca bugün hoşuna gitmeyen bazı olumsuz duyumlar alabilirsin. Yakın çevrenden aldığın bu duyumlar karşısında fazla sert ve öfkeli bir tavır sergilememeni öneririm. İlk önce olayların kaynağını ve duyduğun haberlerin doğruluğunu araştırmalısın. Bu sayede yanlış bilgiler yüzünden kalbini kırmak istemediğin insanlarla aranı bozmaktan kaçınabilirsin. Sana tavsiyem eğer imkanın varsa sakin bir gün geçirmen ve herhangi bir konuda karar almaktan çekinmen olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Tüm sorunları ortadan kaldırma şansınız var ancak temkinli olmaya çalışın. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü olmalı ve adım adım ilerlemelisiniz. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizden doğru anlamda yarar sağladığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, harcamalar konusunda temkinli olmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sabah saatlerinden itibaren kendinizi köşeye sıkışmış ve düşük enerji altında hissedebilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün aşk hayatında yaşanan gelişmeler ön planda olabilir. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinden gelen romantik bir sürpriz karşısında keyfin yerine gelebilir. Eğer bir ilişkin yoksa tanışacağın yeni biri seni oldukça heyecanlandıracaktır. Ayrıca bugün geçmişinden bazı duyumlar alabilir ve geçmişindeki insanlarla iletişim içine girebilirsin. Bu durum kendine güvenini arttıracak sonuçlar doğurabilir. Fakat kendini geçmiş heveslere kaptırmamaya özen göstermelisin. Geçmişi geçmişte bırakıp yoluna devam etmek, yeni ve güzel gelişmelerin yaşanmasını sağlayacaktır. Sana tavsiyem takındığın pozitif tavrı koruman ve yaşadığın her olayda dik ve kendine güvenen bir duruş sergilemen olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken daha sabırlı olmalısınız. Her şeyin hemen olmasını istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda toparlanmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Gelişmeleri yakından takip ettiğiniz sürece çabalarınızın karşılığını alabilirsiniz. Bugün, gelir düzeyini artırmak için çaba ortaya koyacaksınız ve karşılığını da istediğiniz gibi alabileceksiniz. Güzel gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün koşullar değişim gösterecek olsa da ayak uydurma noktasında sorun yaşamayacaksınız. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Adım adım ilerlemeyi başardığınız sürece her türlü problemi yoluna koyma şansınız olduğunu da aklınızda bulundurun. Bugün özellikle kariyer anlamında yeni adımlar atmak isteyebilirsin. Bu konularla ilgili yakın çevrenle fikir alışverişinde bulunmak sana yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Özellikle kariyer anlamında birçok başarı elde edebileceğin bir döneme giriyorsun. Bu dönemde çevrendeki insanların sana desteği sayesinde kendini daha rahat ve özgüvenli hissetmen mümkün. Sana tavsiyem kafanda düşündüğün yeniliklere adım atmaktan çekinmemen ve fikirlerini paylaşmak konusunda daha açık olman olacaktır. Ayrıca bugün haftanın yorgunluğunu üzerinde hissedebilirsin. Akşama doğru kendine dinlenebileceğin zamanlar yaratmanı öneririm. Yay burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı karmaşıklık gösterebilir. Sınırların yeniden belirlenme ihtimali var. Daha net ve anlaşılabilir olmaya çalışmalısınız. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün çabalarınızın karşılığını almak için doğru zamandasınız. Olumsuzluklara çok takılı kalmamaya çalışın. Bugün gelir ve gider arasındaki dengesizlik sizi gereğinden fazla yıpratabilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceğiniz anlar olacaktır. Sabırlı olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda daha hareketlisiniz. Her türlü sorunları çözüme kavuşturma şansınız var. Doğru noktalara odaklandığınız sürece her şeyin daha iyi olabileceğini de unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Kontrollü olmaya devam etmeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün kendini olduğundan daha duygusal hissetmen mümkün. Özellikle işyerinde karşılaşabileceğin sorunlara verdiğin tepkiye dikkat etmelisin. Fazla gergin ve sinirli bir tutum sergilemen sorunların çözümü adına sana yardımcı olmayacaktır. Ayrıca üstlerinden aldığın bazı eleştiriler karşısında fazla alıngan davranabilirsin.
Fakat bu eleştirileri kişisel algılamamalı ve yapıcı bir tutum sergilemeye özen göstermelisin. Bu sayede gününe daha pozitif devam etmen mümkün. Sana tavsiyem bugün kendin için olabildiğince sakin bir gün yaratmaya çalışman olacaktır. Eğer zamanın varsa sorumluluklarını bugünlük ertelemen gününü daha rahat geçirmeni sağlayabilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda değişken tavırlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmak için doğru zamanı beklemeniz çok daha iyi olabilir. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları yeniden belirlemek ve ona göre adımlar atmak isteyeceksiniz. Gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi olarak kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışın. Yoluna koymak istediklerinize adım adım yaklaşacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde olan iletişiminizde beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri lehinize çevirmek için doğru adımlar atmaya devam edin. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebilecek bakış açısına sahipsiniz. Bugün kendini yorulmuş ve üzerindeki sorumluluklardan bunalmış hissedebilirsin. Bu ruh halini çevrene yansıtmamaya özen göstermende fayda var. Bu sayede yakın çevrenle gireceğin sıkıntılardan kaçınabilir ve gününü kendin adına daha kolaylaştırabilirsin. Ayrıca bugün partnerine zaman ayırmak isteyebilirsin. Birlikte geçireceğiniz vakitler ilişkinizdeki bağı arttırmak adına yardımcı olacaktır. Partnerinle biraz dinlenebileceğin ve sakin aktiviteler planlamanı öneririm. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ilişkinizde yaşanan sorunları çözüme kavuşturmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Yaklaşımlarınızı gözden geçirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya başlayacaksınız. Enerjiniz yüksek ve bu da sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturabileceğiniz anlamına geliyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da toparlanma şansınız var. Sorunlar üzerindeki etkinliğiniz çözüm arayışlarında size fazlasıyla yardımcı olacak. Odaklandığınız sürece her türlü problemin üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmamaya devam edin.
Bugün kendini enerjik ve güne motive hissedebilirsin. Bu durumdan yararlanarak yarım kalmış işlerinin üzerine eğilmen mümkün. Elindeki projeleri bitirmek hafta sonuna daha rahat girmeni sağlayacaktır. Takındığın bu enerjik ve motive tavrını gün boyu sürdürmeye çalışmanda fayda var. Ayrıca üstlerine girdiğin konuşmalarda cümlelerini seçerek kullanmanı tavsiye ederim. Bu sayede beklediğin bir gelişmeye daha çok yaklaştığını fark edebilirsin. Takındığın enerjik ve motive tavrın yakın çevrene de yansıyacaktır. Bu durum sayesinde çevrenden olumlu geri dönüşler alman mümkün. Öte yandan akşama doğru arkadaşlarınla keyif alabileceğin aktiviteler içinde bulunman haftanın yorgunluğunu üzerinden atmana ve biraz eğlenmene yardımcı olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etme noktasında daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da çözüm üretmekte sorun yaşamayacaksınız. Daha dengeli hareket edin. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, maddi konularda yaşanan gelişmeler tadını biraz olsun kaçırabilir. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.